İyi günler sayın izleyen. Bugün yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört Salı, şu an saatlerimiz on yedi. Güncel haberlere baktığımızda. Taner Ölmez, kız babası olmak çok tehlikeli. Gazze kıyılarında gıda umudu. Enis Destan oynamak istediği ligi açıkladı. Terör destekçisi on beş kişi yakalandı. Toyota, A B D'de iki yüz seksen bin aracı geri çağıracak. Beşiktaş Galatasaray derbisinde deplasman tribünü dolu olacak. Erkeklerin estetik gündemine Danilo Zanna da katıldı. yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört Salı gününün son dakika önemli gelişmeleri. C N N Türk on altı nokta üç sıfır Bülteni. Dursun Özbek. yedi düvele karşı mücadele ediyoruz, göründüğü kadar masum değil. Bir avuçtan fazla kuru yemiş yemeyin. Bakın neye yol açıyor. Çanakkale ve İstanbul'da deprem mi oldu? Son dakika depremler yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört. Son dakika. Çanakkale'de dört nokta altı büyüklüğünde deprem. Bakan Kacır. Türkiye, yatırımcılar için karlı ve güvenilir bir adrestire. Devlet Y S K sandık görevlisi sorgulama. Yurt içi seçim görevlendirme bilgisi sorgulama. Kardeş kıskançlığı ile başa çıkmanın beş yolu. Melis Sezen'den ayrılık sonrası iddialı pozlar. Sosyal medyayı salladı. DEM Parti İzmit'ten adayını çekti mi? Partiden yeni açıklama. T V yayın akışı yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört. Bu akşam hangi kanalda, hangi diziler var? Troy Kart nedir? Ne işe yarar? Troy Kart'a nasıl geçilir? Troy Kart uyumlu bankalar listesi. Eskişehir'in neyi meşhur? Eskişehir'in en meşhur yemekleri ve alınabilecek hediyelikleri. İsveç NATO'nun otuz iki üyesi oluyor. Yine fenomen rezaleti. Aracın üstünde para saçıp silah teşhir ettiler. Mardin. Heimlich manevrası hayat kurtardı. Survivor Sema Aydemir'den ilk paylaşım. Masuma yatmasın. Kremlin'den Macron'a yanıt. Çatışma kaçınılmaz olur, uzmanı uyardı. H I V virüsü kanser dahil pek çok hastalığa yol açabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan Erbakan mesajı. Aylin Livaneli'den eski eşi Tolga Savacı'ya veda. Ben sana hakkımı helal ettim. Süper Lig'de hangi maçların yayın günleri değişti? T F F duyurdu. Green Card sonuçları ne zaman açıklanacak? D V program nokta state nokta gov Green Card sonuç sorgulama. Hastalıktan kurtulmanın rengi. Kırmızı turşu deyip geçmeyin. Bu beş şeye dikkat edin. Türkiye'de akraba evliliğinin en sık görüldüğü iller hangileri? Danimarka Başbakanı mutfağından paylaşım yaptı. Ülke karıştı. Yeni araştırma. Türk halkının yürüyüş haritası çıkarıldı. Bu yaş grubundakiler, Flash Zaniolo gelişmesi. Galatasaray'a dönecek mi? Beşiktaş-Galatasaray maçı öncesi taraftar kararı. Galatasaray ve Fenerbahçe'den yılın kapışması. Önce sahada şimdi de transferde Galatasaray'a Beşiktaş derbisi öncesi müjde. üç isim çalışmalara başladı. Beşiktaş-Galatasaray derbisinin oranları açıklandı. Galatasaray'da flash ayrılık. Sezon sonunda, Galatasaray Çaykur Rizespor maçının tarihi değişti.
Transfer haberi. Galatasaray'dan İlkay Gündoğan bombası. İspanyollar duyurdu. Galatasaray'da Mauro Icardi gerçeği ortaya çıktı. İki hakem hakkında flash karar. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek. Icardi'ye verilen ceza haksız. Fırat Aydınus Galatasaray Antalyaspor maçını yorumladı. Kırmızı kart ve penaltı, Beşiktaş haberleri orta saha bölgesinde kim oynayacak? Santos'tan flash derbi kararı. Trabzonspor haberleri Enis Destan hayalindeki ligi açıkladı. Fenerbahçe transfer haberi. Bonservisi güncellendi. S Z Y Manski rekorla gidiyor. Kruniye kulübe yolu. Beşiktaş haberi. Semih Kılıçsoy için geliyorlar. Transfer raporu ortaya çıktı. Fenerbahçe'de İsmail Kartal o Yıldız'la görüştü. Hatayspor maçında Ömer Üründül Galatasaray Antalyaspor maçını değerlendirdi. Köhne övgü dolu sözler. Spor yazarları Galatasaray Antalyaspor maçını değerlendirdi. Fenerbahçe Kupa mesaisinde. İşte İsmail Kartal'ın Ankaragücü maçı muhtemel on bir Ankaragücü Fenerbahçe maçı canlı izle. Fenerbahçe maçı hangi kanalda? Saat kaçta? Ziraat Türkiye Kupası. Davinson Sanchez'in eline çarpan top penaltı mı? Erman Toroğlu yorumladı. Fenerbahçe'den Galatasaray maçı sonrası flash paylaşım. Sivasspor'da ayrılık. Ahmet Musa'nın sözleşmesi feshedildi. Kerem Aktürkoğlu kariyerinin en iyi sezonunu geçiriyor. Omuz trapez hareketleri yaklaşan yumruk. Televizyon A Spor canlı yayın. Halkbank C Erkekler Şampiyonlar Ligi'nin çeyrek final rövanşında İtalya deplasmanında Galatasaray haberleri. Zaha'nın maç sonunda korkutan görüntüsü. Yattara'nın maçında çıkan olaylarda tutuklama kararı. Ankaragücü'nden hakem tepkisi. Erman Toroğlu'dan flash yorum. Galatasaray aleyhine olsa yüreği yeter miydi? Fenerbahçe haberleri. İsmail Kartal'dan Bonucci kararı. Ankaragücü ve Hatayspor maçında, Trabzonspor Ziraat Türkiye Kupası'nda Başakşehir'i ağırlayacak. Fenerbahçe Opet'in C E V Şampiyonlar Ligi'nde konuğu Allianz mı? Beşiktaş haberleri. Santos'tan oyuncularına uyarı. Galatasaray derbisi öncesi, Rams Başakşehir'in Ziraat Türkiye Kupası'nda rakibi. Trabzonspor Eczacıbaşı Dynavit'in rakibi Savino Del Bene Galatasaray haberi. Kerem'in iki golünde offside var mı? Erman Toroğlu açıkladı. Para torbası bir dolar kaç T L? yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört anlık döviz kuru takibi Euro, dolar, sterlin, gram, çeyrek, yarım altın kaç lira? Trabzonspor seriye taktı. Beşiktaş kupada Konyaspor'u konuk edecek. Sergen Yalçın isyan etti. Türk futbolu adına yazık. Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk. En büyük sıkıntımız Arkas Spor C Kupası yarı final rövanşında S V G Lüneburg'la Karşılaşacak. Sivasspor'da Rey Manaj rüzgarı. Galatasaray'dan ihraç edilecek mi? Dursun Özbek'ten Flash Mehmet Büyükekşi açıklaması. Ankaragücü Fenerbahçe maçının varı açıklandı. Antalyaspor Başkanı Sinan Boztepe'den hakem tepkisi. on altı kişiye karşı oynadı Ahmet Çakar'dan Galatasaray Antalyaspor maçı sonrası sert sözler. Hakemlerin iflas gecesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sevgiler.